Değerli izleyenler, tarımı konuşacağımızı duyurmuştuk. Malum Türkiye tarımda dünyanın en güçlü ülkeleri arasında. Tabii hep konuşuyoruz tarıma dair sorunları burada aktörleriyle. E, tarımsal üretimde ciddi bir plansızlığımız var. Bir sistem meselemiz var hala ku, ku, kuramamış olduğumuz. E, çiftçinin üzerinde ciddi maliyet baskısı var hala. Tabii çiftçiliği bir yandan cazip, bol kazandıran bir ekmek kapısına, bir mesleğe, bir işe dönüştürememiş olma gibi bir hadise de var. E, bir yandan gençleri de işin içine katamamış olmamıza rağmen e, gerçekten de herhalde Anadolu'nun en başta iklim şartları, toprak yapısı e, içeride tarımsal üretimde bizi hem ürün deseni açısından hem rekolte açısından söz sahibi bir ülke e, haline getirdi. Tabii e, bu üretim kabiliyetimize rağmen içeride yaşadığımız ağır bir enflasyonun içerisinde tarımın çok önemli bir pay sahibi olduğunu üzülerek görüyoruz. Yani halkı en çok ilgilendiren konu gıda, işte kira, ev fiyatları, bunlar da uçmuş gitmiş durumda. Bir türlü indiremiyoruz fiyatları. Dolayısıyla hem bir yandan hem bu enflasyonun sebebi olan yapıyı konuşacağız. Bir yandan da tabii ki ana resmimizde, fotoğrafımızda Türkiye'nin tarımdaki gücünü bir kez daha ortaya koymaya çalışacağız. İşte biraz ihracat tarafına bakacağız. Yapılması gerekenleri konuşacağız. Kiminle? İHBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Şemsettin Memiş'i bir kez daha ağırlıyor olacağız. Hani çok geniş bir alan, İstanbul hububat, yağlı tohumlar, bakliyat dediğimiz zaman muazzam bir gıda üretiminin içerisindesiniz. Yıllardır da bu işin içerisinde. Hoş geldiniz bir kez daha yayınımıza Şemsettin Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi çok hızlı sizden sahadan bilgi alarak başlayalım. Çok seri e, soracağım sorularımı. Ee, öncelikle toprak tarafından, üretim tarafından hangi haberler geliyor, stoklarımız ne durumda? Yani sizden gelen bilgiler bizi bir rahatlatsın öncelikle. İşte yağ, yağmur yok diyorlar, o yüzden yeterince hasat yok deniyor, doğru mu? Yoksa rekolte tam gaz yine devam ediyor mu? Buyurun Şemsettin Bey, şöyle bize bir tablo çizin.
Tabii tablo gayet iyi. Yağmurdan başlayalım. Mart ve Nisan ayı yağmurları gayet yüksek miktarda aldık. Tabii bu da buğday ve özellikle diğer hububat konusunda da Nisan yağmurlarını da aldı. Verimler de gayet iyi.
Şükür.
O yüzden hububatta ve bakliyatta şu anda Türkiye'de bir sıkıntı gözükmüyor. Bu gözükmediği için de bir sıkıntı yaşamayacağımızı öngörüyoruz.
Peki.
Rekolteler tabii hemen belli değil ama Mayıs sonlarına doğru da belli oluyor.
Aha.
Buğdayda özellikle biz iyi bir rekolte bekliyoruz. Yani kendimize yeterlilik anlamında yüzde yüzlere ulaşacağımızı öngörüyoruz.
Hı hı. Biz buğdayda hep yetiyoruz kendimize zaten değil mi? En başta Şemsettin Memiş. Yani fazlası şu makarnayla falan sattığımız yurt dışına.
Geçen, evet, geçen yıl yüzde seksen beşlerdeydik yeterliliğimiz. <clears throat> Tabii dünyada da bu hem tahıl koridoruyla ilgili sıkıntılar vardı. Rusya, Ukrayna savaşı ile ilgili. Ee, geçen yılda biliyorsunuz devlet de hemen vergileri sıfıra indirdi. Ee, aslında doğru bir hamle yaparak. Ee, bu yıl işte bu vergileri de tekrar yüzde yüz otuzlara çıkardı ama iç piyasadaki çiftçilerini koruma anlamında bir Mayıs itibariyle o da yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi geçen yıl çok anormal bir yıl hem dünyada hem Türkiye'de. Ama bu yıl gayet her şey yolunda gidiyor.
Allah'a şükür. Peki üretim tamam, stoklar iyi galiba değil mi?
İnşallah da öyle devam ediyor.
Biz artık biraz stokları da artırdık Toprak Mahsulleri Ofisi. Orada da bir e, Covid büyük bir tecrübe oldu. Orada da reflekslerimiz arttı. Daha kuvvetli stoklar yapıyoruz. Daha da e, o kötü gün olasılığını düşünerek yapıyoruz. E, bütün bunlara rağmen bir yapışkan enflasyon var Şemsettin Memiş. Yani o nedir?
Şimdi tabii e, e, malum dünyanın başında bir yapışkanlık var e, enflasyon anlamında. E, tabii bu buğday ve arpa yem ya, mamullerine de baktığımız zaman T M O burada e, çok çok önemli bir e, görev üstlendi ve bütün her şeyi de kontrol altına aldı bu fiyatların yükselmemesi yönünde. E, ve dünya piyasalarında da geçen yıldan bu zamana kadar da çok iyi bir pozisyonlama yaptı T M O.
Hı hı.
Yaklaşık iki nokta yedi milyon ton gibi bir buğday alımı yaptı ve e, ucuz fiyatlara yaptı. Yani dünya piyasalarına e, bakıldığı zaman e, geçen yılla bu yıl arasında e, bu buğday fiyatlarındaki e, değişkenlik aşağı yönlü değişkenlik. İşte T M O'nun almış olduğu e, önlemler, e, hükümetin almış olduğu önlemler neticesinde de ve dünyada da artık bakliyat fiyatları, e, özellikle buğday fiyatları da neredeyse yüzde yirmi beş oranında bir e, indirim oldu.
Hı hı.
Yani işte dört yüz elli dolarlardan bugün üç yüz yirmi dolarlara falan fiyat düştü.
Hı. Evet. Dünyada gıda fiyatları, tarımsal üretim fiyatları düşüyor zaten.
E, tabii,
Hani bir Türkiye'de artıyor.
tabii, tabii. Yani, evet.
Neden artıyor anlaya, anlamaya çalışıyoruz.
Emtialarda bir aşağı yönlü bir e, fiyat indirimi oluyor yani dünya piyasalarında.
Evet.
E, Türkiye'de de tabii enflasyonu biz çok hızlı e, yaşadık. Yani üç beş ay içerisinde aslında e, çok yukarı yönlü Bir e, gereksiz bana göre bir enflasyon yaşadık. Tabii bunu da biraz beklenti enflasyonu da katmak lazım.
Hmm.
Bu beklenti enflasyonu da insanlar her şey zam gelecek diye tüketicisinden üreticisine kadar herkes bir mala <clears throat> hücum etti. E, işte fiyat artışı, enflasyon var, her şey yükselir diye. E, biraz da aslında köpük de var.
Yani stoklama refleksi.
E, benim tarafım.
Hem tüketici stokluyor hem e, satıcı stoklamaya çalışıyor.
Yani biraz stoklama, evet.
Karşılıklı stoklandıkça ürün.
Evet, evet.
Peki.
Çok stoklanınca talep artışı da oldu. Biraz da panik oldu. Aslında Türkiye'deki enflasyon, gözüken enflasyonun bana göre yüzde yirmi yirmi beşi de bir e, beklenti enflasyonu var. Yani bir köpük var aslında.
Bu psikoloji nasıl peki diner Şemsettin Memiş? Yani nasıl biz e, yarınlarımıza daha güvenle bakıp <laughs> biraz daha böyle sakinleşebiliriz?
Vallahi yani biz biz bu tür programlara katıldığımız zaman da söylüyoruz. Ya siz soru soruyorsunuz. Biz diyoruz ki işte buğdayımız ana ham maddesi. Yüzde yüz kendimize yeterli diyoruz.
Heh.
Dünyada bir problem yok diyoruz.
Evet. Üstüne basa basa diyorsunuz.
Dünyada en son, evet evet, dünyada en son gıdada e, sıkıntı yaşayacak ülke biziz diyoruz. E buna rağmen çiftçi bir bahane buluyor. Bir de e, işte satıcı bir bahane buluyor. Tüketici bir bahane buluyor.
Anladım.
Bu haliyle enflasyona yansıyor. Bu enflasyon da hiç kimseye de e, yaramıyor. Yani cebimizden gidiyor. Aslında biraz daha sakin, biraz daha hakikaten gıda ile ilgili biliyorsun enflasyon sepetinde oranı çok fazla gıdanın yüzde yirmi yedi, yedilerde falan.
Çok.
E, biraz daha sakin düşünürsek işte bir ürün e, hiçbir zaman yok olmaz bizim ülkemizde. Alternatif ürünlerimiz de çok var. Ama bu enflasyonla mücadeleyi tüketiciden başlayarak herkesçe biz mücadele etmeliyiz. Yani biz enflasyonu biz kendimiz yenebiliriz.
Anladım.
Ee, yani bu bunu biraz daha psikolojiyi yönetmek anlamında söylüyorum. İşte geçen yıl yakıt, e, akaryakıt fiyatları çok yüksekti.
Peki.
E şimdi geçen yılın altlarına çok çok altına indi. E bu da girdi maliyetlerinde de biraz maliyeti düşürecek. E bu yıl inşallah artık enflasyon aşağı yönlü e, yıl sonunu iyi seviyelerde görürüz diye umuyorum.
İnşallah biz de öyle umuyoruz ama hep bir seçim belirsizliği değil mi bu defa? Senenin ilk yarısı geçmiş olacak böyle böyle derken bakalım.
Evet.
Ee, umutlar yaz ve sonrasına diyelim.
Alo.
E, stabil piyasalara tabii ki bu arada döviz tarafında en başta.
Evet.
Çünkü tarımında döviz kaynaklı girdi maliyetleri yüksek değil mi Şemsettin Bey?
Yani girdi maliyetleri iki bin yirmi üç içinde çok fazla bir e, belirsizlik yok aslında.
Evet.
Hem gübrede olsun hem akaryakıtta olsun e, fiyatlar da aşağı yönlü geliyor.
Evet.
İşte burada da dediğim gibi biz e, iyi yönetirsek seçim sonrası da inşallah e, herkes seçim sonrasına odaklanmış. Seçim sonrasında da fiyatların da stabil bir halde aşağı yönlü de aslında biraz düşüşle bekliyoruz işin doğrusu.
Evet.
İnşallah yıl sonunda e, istenilen hedefe enflasyonumuz iner. Tabii burada da dediğim gibi yani gıda ile ilgili
İnşallah. Ama döviz tarafı tabii, döviz tarafı Şemsettin Bey ne olursa olsun hani enflasyonla e, başa baş ilerlemeli ya, hani aklın yolu olarak biz onu biraz manipüle ederek bu noktaya getirdik. Dolayısıyla seçim sonrası sonuç ne olursa olsun dövizin muhakkak yukarı yönlü e, gideceği yönde bir beklenti de var. Tabii inşallah kontrollü bir şekilde salınır, o ayrı konu ama siz ne bekliyorsunuz? Çok da kuvvetli ihracatı olan birliğin başındasınız. Sizin beklentiniz ne? Hem kur açısından hem de seçim sonrası dövizle ilgili beklenti açısından.
evet, tabii şimdi zaten e, ihracatçılar e, mevcut enflasyon ile e, kur arasında sıkışmış durumda. Yani enflasyonun özellikle girdi maliyetlerin e, geçen yıldan bu tarafa işte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten e, devir olan bir enflasyon var. E burada da ihracatçı tabii e, aslında döviz kurunun da yine enflasyona e, yakın e, çok yumuşak bir şekilde e, olmuş olsaydı biz bu beklentiyi de şey yapmış olmazdık. İyi e, e, kontrollü bir şekilde yapabilirdik ama şu anda herkes seçime odaklandığı için e, maalesef herkes de dövize şu anda hücum ediyor. Aslında bana göre de e, şu anda e, doların işte yüzde beş on artışı çok fazla ihracatçıya yarayacağını <clears throat> görüyoruz ama bir de iç piyasayı da e, şey yapmak lazım, e, düşünmek lazım.
Hı hı.
E, bizim de şu andaki e, dolar kurunun, e, yani rakam vermek çok doğru değil ama e,
Neye göre yapıyorsunuz hesabınızı?
yani çünkü girdi maliyetleri ihracatçı için yüksek. Bunları da e, biz ihracat yaptığımız zaman da doların da işte yirmi T L civarlarında, yirmi buçuk T L civarlarında e, bu seviyelerde olursa iş yapış şeklimizi de en azından ona göre e, hazırlarız.
Hmm.
Çünkü dolar kurunun yüksek oluşu bu sefer.
yirmi yirmi bir arası.
Yani o civarlar e, aslında normal fiyatlar. Çünkü daha da şey olduğu zaman bu sefer iç piyasaya yansımaları fazla olur. Yine enflasyonlar karşımıza çıkar.
Evet. Maalesef.
Tabii bunu bir dengede götürmek, yani beklentileri çok yüksek görmemek ya da çok konuşmamak lazım aslında bunları.
Evet.
Ama herkes büyüğünden küçüğüne ilgili ilgisiz herkes dolar kurunun ne olacağıyla ilgili beklenti içinde olduğu zaman
Tamam. Yo, yo, mütevazı bir beklenti dile getirdiniz Şemsettin Memiş.
evet, yani biraz öyle olması lazım. Çünkü biz piyasayı yöneten oyuncularız.
Evet.
Ee, doğru bir şekilde insanları verilen sorulara ve cevapları ona göre vermemiz gerekiyor. Yani anormal bir durum şu anda ülkede yok. Dediğim gibi ürün var. E, pazarlarımızı biz kaybetmemek e, üzere aslında.
Paniğe gerek yok diyorsunuz.
Evet. Tabii bir, bir panik havası oluşturmaya gerek yok. Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Peki. Ya bu çok önemli.
İşte bu yandan sadece döviz
Yani tarımda bu kadar öz yeterliği olan bir memleketiz biz. Her şeyimiz var, her şeyimizi üretiyoruz diyoruz. E, tarımda bu kadar enflasyonda başa güreşmek, e, diğer ülkelere bakıyoruz hiç tarımsal üretimi olmayan e, fiyatlar aşağı doğru inmeye çoktan başlamış. E, bizde sürekli niye artıyor? Yani gerçekten bunu belki sürekli konuşmak, sürekli gündemde tutmak gerekir. E, üretmediğimiz nerede hiçbir şey, neredeyse hiçbir şey yok gibi yani. Var, sınırlı var tabii ki aldığımız, değil mi?
beklenti, beklenti üretmemiz lazım.
Ha, beklentiyi yönetmek lazım ama o da halkın kendi başına yapacağı bir şey değil.
Beklenti üretmemiz lazım.
Orada yöneticilerimizin de tabii ki e, asıl onlara en büyük görev düşüyor tabii ki. O beklenti psikoloji baştan e, geliyor yani hani onu e, hep bir arada gerçekten de yönetmemiz lazım.
Evet, mutlaka.
Hemen ihracatı konuşalım Şemsettin Memiş. Ben sizin e, datalara baktığım zaman hani Şubat'ta genel anlamda hem deprem maalesef yaşadığımız bu acı olay kaynaklı e, çok ciddi bir sanayi üzerinde bir baskısı olduğunu, ihracat tarafında da bir düşmeye sebep olduğunu gördük. Ben baktım sizde var mı diye, Şubat'ta sizde de bir düşüş var ama daha sonra Mart'ta nasıl devam etti iş, İlk çeyrek nasıl geçiyor ihracat tarafında?
İhracat tarafında biz geçen yılı e, iyi bir e, oranla yüzde on altı gibi bir büyümeyle kapattık. Yani İHBİR olarak, hububat, bakliyat, yağlı tohumlar, şekerleme grubu olarak. E, bu yılda e, ilk e, işte depremden sonra deprem olduğu zaman biraz bir e, üretimde bir sıkıntı oluştu ama şimdi normal üretim seviyeleri eski seviyelere geldi. Herhalde bir nokta altı işte Mart ayında bir nokta altı büyümüşüz ihracatta.
Yani Şemsettin Bey araya girebilir miyim? Bölgeden ürün gelmeye başladı mı katkı payı?
Evet.
Tarımsal üretim, deprem bölgesinden tarımsal üretim şartları düzeliyor mu?
Tabii tabii o yani orada biliyorsunuz bizim, bizim o
Düzeldi mi?
deprem bölgesinde o tarımsal anlamda bir sıkıntımız yoktu. Özellikle e, Gaziantep bölgesinde biliyorsunuz makarna ve buğday e, şey un e, üretim üssü orası. E, sanayi tesislerimizde herhangi bir sıkıntı oluşmadı. İşte ilk deprem şokunu atlattıktan sonra e, şimdi gayet normale döndü ve eski üretim kapasitelerine firmalarımız ulaştı.
Şükürler olsun.
E, şu anda da zaten işte oradaki tarımsal çiftçilerimiz de e, sahaya gittiler. Ürünlerini e, inşallah e, Mayıs sonu itibariyle de ürünlerini de e, hasat edecekler.
Hasat edecekler. Hı hı.
Evet, yani bir normal e, döngüye döndük. E, onu da hızlı bir şekilde yaralarımızı da sarıp inşallah çok büyük e, sıkıntı olmadan bu işi atlatırız diye düşünüyoruz.
Anladım. İnşallah. O zaman bu yıla dair beklentiyi sorayım. Ee, pazarlar açısından malum Orta Doğu herhalde sizde en başta gelen pazar. Ama Japonlarla bile görüşüyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Basına yansıyor, böyle alım heyetleri geliyor gidiyor falan. Çok kısa bir bilgi alalım sizden şu hem işin tanıtımı, iletişimi, teması hem ihracatla ilgili hedefler.
Evet. Biz ihracatlar uzak ülkeler stratejisini yönetiyoruz. İşte Japonya ve Uzak Doğu'daki diğer ülkelerle ticaretimizi nasıl geliştiririz? B iki B görüşmeler yapıyoruz. Alım heyetlerini Türkiye'ye getiriyoruz. İşte en son Japonlar ve diğer Meksikalı firmalarımız da geldi. E biz e, boş durmuyoruz. Yani biz aslında bu depremden sonra en büyük bize düşen görev, biz ihracatımızı çok daha fazla nasıl arttırırızın görevi bizde var. Yani e, bunu da e, diğer gitmediğimiz ülkelere, yani daha doğru gidip de ticareti az yaptığımız ülkelere nasıl çok daha fazla ihracat yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bundan ilgili de biz önümüzdeki iki bin yirmi üçü en azından yüzde on on beş gibi bir ihracat fazlasıyla, yani İHBİR olarak hem şekerleme hem hububat hem bakliyat yağlı tohumlar olarak yüzde on on beş gibi bir büyüme hedefiyle, ihracatımızı arttırma hedefiyle çalışıyoruz. İşte fuarlara, Rusya'daki fuarlara, işte geçen bu hafta dün bitti Almanya fuarına ve diğer uzak doğu ülkelerine e, durmadan seyahatler yapıyoruz.
Hı hı. Ne gösteriyor iki bin yirmi üç mesela?
B iki B görüşmeler.
bir milyar doların üzerine çıkacaksınız mutlaka ama e, hedef ne orada?
Tabii tabii. Onu e, hedefimiz dediğim gibi yüzde on on beşlik bir büyüme. İnşallah biz onları da e, aşarız gibi gözüküyor. E, tabii bizde ürün çeşidi de çok fazla, yani e, İHBİR olarak hem lokum satıyoruz, hem makarna satıyoruz, hem un satıyoruz.
Tabii.
E, haliyle de biz tüm bunları katma değeri yüksek ürünleri biz daha çok ihracat etme hedefimiz var.
Tabii işlenmiş gıda da çok var tabii sizde.
İHBİR olarak da.
Evet, tabii tabii. İHBİR olarak da biz hakikaten biraz çok fazla e, çalışmaya gayret ediyoruz.
Kolay gelsin. Çok kısa soracağım.
İnşallah sonucunu da yıl sonunda alırız.
Vaktim bitti Şemsettin Memiş. Ee, Türk e, dizi yapımcıları kapılarını açtı mı sizlere? <laughs> Hep onu konuşuyorduk çünkü. E, Türk dizilerinde e, Türk yerli ürünleri tüketilsin. Hani bir gizli reklam olarak içeride yurt dışına satılan yok. Güney Amerika'sından tut Avrupa'ya.
Evet.
Yani o, o görüşmeleri yaptınız mı? Var mı orada bir şey?
Valla üç dört firmayla görüştük.
Sinerjik bir işbirliği.
Tabii tabii. Ee, biz üç dört firmayla görüştük bu işleri. Daha doğru sadece İHBİR olarak değil de diğer ihracatçı e, birlikleriyle de konuşuyoruz ama öncelikle bizim işte Türk lokumundan, helvasından ve diğer ürünlerle ilgili dünyada bir e, şey yaratmak, algı yaratmak istiyoruz.
Heh, evet. Evet, çok önemli bir strateji.
O Türk diziler, evet. Tabii. Türk dizilerinde işte biliyorsun yurt dışında çok fazla izleniyor. Onlarla ilgili son aşamalara geldik. İnşallah önümüzdeki e, Haziran ayı içerisinde bu işi sonlandırmış olacağız.
İnşallah.
Artık bütün ihracatçılar birliklerine de örnek olur. Herkes ürettiğini en azından filmlerde göstersin.
Süper. İyi, şahane. Yolunuz açık olsun.
Algı böyle bir şey. Çok teşekkür ediyorum.
Stüdyo bekliyoruz. Böyle olmuyor Skype'larla.
E, olur, bir gün inşallah geliriz.
<laughs> Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum Sayın Memiş.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, var olun Sayın Başkan.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet, burada noktalıyoruz. Gün ortasını değerli izleyenler, yarın yeniden buluşalım. Lütfen saatler on ikiyi gösterdiğinde görüşmek üzere. Ben Ahu Orakçıoğlu. Hoşçakalın.